Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere eski unutulmuş oyunlardan bir oyun daha göstereceğim. Karşınızda Top Eleven var. Ee, buna ben şu anda şeyden girdim. Google üzerinden direkt girdim. A, B, C, C. Se- Sesi çok fazla kısacağım sesini ama şu ayarlar kısmına oyun açılınca tıklıyoruz. Ha, ha okey. Ee, yok. Şimdi benim buradan sesi kapattım. Okey. Oyunu tam ekran yapabiliyor muyum bilmiyorum. Ee, burada bazı şeyler var. Tam ekran şu anda yapamıyorum ne yazık ki. Kendi eski hesabıma girdim. Fenerbahçe diye bir şey yapmıştım. Burada eski... Aga be, bu asıl hesabım mı? Bu asıl hesabı olmamız gerekiyor. Yo, bu zaten işte bu. Tam Facebook üzerinden girdiğim eski bir şey hesabım. Ve bayağıdır girmiyorum yani. Çok oldu. Otopark dolu vesaire. Ee, ana sayfada özel sponsor diye bir şey gelmiş. Hemen hepsine bir bakalım, inceleyelim. Ee, okey. Sezonun birinci gününde bir sponsor tarzı bir şey geliyormuş. Burada görevler var. He, şey lan bu bildiğin. Neydi bu? Her oyuna geldi ya. P E S gibi bir şey işte. Battle Pass tarzı bir şey. Ee, onun tarzı bir şey gelmiş burada. Okey. Bunu anladık. Ee, ana sayfada burada bir tane favori bir takım var karşımızda. Hmm, güzel. Adam bayağı güçlü. yüz on dörtmüş gücü. Bizim yetmiş yedi. Günlük oyuncu gelmiş. Ee, bu mu? Hiç gerek yok. otuz yaşında oğlum adam. Genç oyuncular almaya çalışın bu arada oynuyorsanız oyunu. Ee, on beş tane kişinin... Aa bakın ben. Kendimi yapmıştım oyunda. Ben tabii ki kontratını yenileyeceğiz dayı. Al. Tamam. Hepsine bakarız şimdi. Ee, yardımcı başka bize ne gösteriyor burada? Şunu yenile diyek. Ee, şunu da bir yenile diyek. Sahayla alakalı bir şey inşa edebiliyormuşuz. Hemen bir sahamıza bakalım. Saham da güzeldi ha. Desen değiştir. Ha, yeni desenler mi gelmiş? Tamam ya şu güzel, ben bunu kullanıyordum zaten. Stadyumu direkt genişletebiliyor muyum? Yok. Neyi genişletebiliyorum? Koltuğu genişletelim. Full seviye. seksen altı milyon. Üh. Kaç gün? on dokuz, yirmi <laughs> gün. Bakın bunlar çok uzun. Yani oyunlarda bunların olması çok bence saçma. Şimdi spor antrenmanlarının son takımına getiren ee, tamam. Ha, okey. Anlamadım ama okey. Bir kadroma bakmak istiyorum ya. Ben eskiden oynattığım gibi mi oynuyor bunlar?
Yok. Kaleci niye burada mesela? Çünkü adam kal. Oha, takımda adam yok. Ben mesela bir forvet oynatırım oyunda. Ee, bu doğru, bu doğru. Bir şurada A M C oynatırım. Onun dışında buralar böyle olacak. Bir hatta e, transfer yapmayı deneyelim. Ama kontratı mı bitiyor bunların? Ne oluyor bilmiyorum. Bir bakalım transferler nasıl olmuş. on bir. Yok. Şimdi kalite. Ee, bana bir tane D L lazım herhalde. Al. Sonra bana bir tane A M L de lazım herhalde. Şu an yaşa bakmıyorum. Sadece takıma güzel oyuncular almaya çalışıyorum. Buna da bas. Bunu geçmişler. Kaleci gerek yok. Tamam, şu ikisini alsak kafi. Bu Yiğit mi la bu? Yok, Liverpool'muş. Çubuğun dolu. Bu ne? Dur ya bir git. Evet, birini aldık. Ha, şunu aldık. Bunu alabilecek miyiz yoksa son saniye basacak mı? Yok, tamam, bunu da aldık. Çubuk dolu olayı ne? Ben bir şuna bakacağım. Görev tamamlandı. İki oyuncu al. Alalım. Bu ne lan, oyuna bir girdim. Bir dakika, ben oyunun sesini açacağım ya. Tamam, sesini açtık. Ee, hatta birazcık daha kısacağım. Tamam, bayağı bir kıstım. Şimdi kadromuza bir girelim. D L almıştık. Şu kalecinin yerine oynasın bu çocuk. De A M L aldık. A M L. A M L'miz aslında varmış. A M R alsak daha iyiydi. Bir de A M C mi? Ha, A M C var. Bir de şuraya adam lazım. Şimdilik böyle bir dursun. Ee, bir, bir defans lazım. Bir A M C, bir de A M L, A M R lazım. Ee, bakalım bir neler gelmiş. Ah, A M R. Değil mi? Sağ, aynen. Oha, param kalmamış. Tamam, takım bu kadar işte arkadaşlar. Şimdi antrenman basalım. Hepsine. Hepsini seç. Ya antrenman oyunda çok önemliydi diye hatırlıyorum. Ben genelde şöyle yapıyordum. Ee, duran top veriyordum. Ya da yok, buna vermeyelim bu sefer. Rakibe pres, top çevirme. Ee, hücumcu durdur değil de bir tane de fiziksel verelim. Isınma verelim. Klasik. Tamam. Antrenmana başla diyelim. Bir antrenman yapsınlar. Bu step bilmem ne şey oldu. Tamam, git. Evet, güzel. Güzel mi? iki oldu. dört oldu. Şu adam iyi kazandı. Bunu biz yeni mi aldık? Bilmiyorum. Bizde vardı herhalde bu. Şu adam çok güçlü. Bakın yüz bir. Muah, yirmi bir yaş. Muah. Çok mükemmel oyuncu. Bunu da oyuna uzun bir aradan sonra tekrar geldim diye vermişti o adamı da bana. Hadi şunu alalım. Yeni bir şey açılsın. Oyun ee, telefondan da oynanıyor. Bir görev tamamladık. Tamam, git.
Güzel. Şu boost eve bakacağım. Bu Oha. Ha, anladım. Ha şimdi bunlardan birini mi alacağım? Ha bunları aldık. Cesaret tabii ki de sana. İki tane de bundan aldık. E bunlar niye açılmıyor? Merhabalar arkadaşlar. Bunları nasıl açacağız? Ee, satın alınabiliyor bu. Allah Allah. dört gün sonra bitiyormuş. Neyse ee, ben bir şey daha açmıştım. Nerede o? Bu hani... Aha al. beş yıl olmuş. Vay anasını. Vay vay vay. Tabii beş yıl full oynamadım bu oyunu tabii ki. Federasyona katıl vesaire. Geç bunu. Şu ana sayfadan mı açmıştık orayı ya? Özel sponsor kırkta yetmiş olmuş. Aa yılan yoksa düşündüğüm şey mi? Bakın seksen üç olduk bir anda, gördünüz? Tertemiz. Mevkisinde değil biliyorum. Ee, hadi onu düzgün bir yere koyalım. Sen miydin? Heh, mevkinde oyna. seksen sekizlik arttık mı? Yok seksen üç müydük yoksa? Neyse dur şimdi ben e, ne yapacaktım? Gelen kutum geç. Ee, buradan mı? Lan şu şeyi nereden <laughs> açtık? Sponsorların olduğu yerdeydi herhalde. O nerede? Heh burada. Şu heh. Al. Evet bunu aldık, ne oldu şimdi? Ee, iki tutuşan oyuncu olacak. Maç kazan, antrenör ata. Aa, bu ne lan? He şey bu. Tamam git. Bunu alalım. Normal. Normali yok mu bunun? Bunu atayalım. Yani şu an görev yapmak için yaptım. Bu arada o boost e, olayını bir merak etmedim değil. O yüzden bir antrenman daha yaptıracağım bunlara. Oyuncuları seç. Hepsini seç. Buna bas. Alıştırma seç. Full bunlardan e, şut önemli. Beceri vermişiz. Hızlı vermişiz. Hızlı vermemişiz. Kanat verelim. Teke tek verelim. Bunları bir dayayalım bunları. Ama bir dakika. Alıştırma seç. Savunma yüzde beş bakın. O zaman şöyle hatta şut alalım bir tane. Savunmada şu, şu ve kafanızı kullanın. Her anlamda. Tamam, boost evin çubuğunu doldurduk. Şimdi buna basalım. Abi şunu almak istiyorum. Şu çok güzel bir şeye benziyor.
Toplu antrenmanlar oyuncu anlaşma imzalamak, güçlendirme her şey oyuncu. Ya evet, oyun bu kadar olmuş. Yani böyle bir oyun. Koblik, İçkoz, İçoz falan filan diye oyuncularımız var. Defansa daha iyi biri yok mu lan? Yokmuş. Neyse, e, o zaman bu videonun da artık bu kadar diyelim. Değil mi? Bu kadar diyelim. E, yapacak bir şeyimiz yok zaten. Diziliş vesaire taktik maktik var. Ama taktik... Abi ne? Ay illa bunları satın mı almam gerekiyor? dokuz yıldız'a ve özel bir yeteneğe sahip. Ya geç bunu ya. Şurada e, bir şey daha vardı. Birlik kupası diye bir şey gelmiş. Geç. E, federasyonlarla alakalı. Okey. Geç bunu, geç bunu. En golcü oyuncu. Mücadeleye katıl diyelim. Ya böyle şeyler gelmiş. Anladım. Fırsat gelmiş. Oh. Güzelmiş. O da bizim en golcü oyuncumuz kim acaba? Ligin en golcü oyuncusu. Adamlar baksanıza oyunu oynuyorlar ya. Valla değişik tipler. yirmi altı gol atan var lan heriflerde. Neyse, e, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.